Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere PES 2016'ya nasıl Spor Toto Süper Lig ve PTT 1. Lig kurulur onu göstereceğim. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Size şöyle bir dosya vereceğim. Bunu sağ tıklayacaksınız. Klasör çıkart var burada. Ona bir kere tıklayacaksınız. Böyle bir klasöre çıkartacak. Sonra buna tıklayacaksınız iki kere. Buradan buna da tıklayacaksınız. Buradan böyle bir klasör var şimdi. Direkt bunu kopyalayın arkadaşlar. Bakın yeniden anlatıyorum. Klasörün içine girdiniz. Direkt bunu kopyaladınız. Sonra geldiniz belgelerime. Sonra Konami'ye girdiniz. PES 16'ya girdiniz. Save'e girdiniz. Buradaki, bakın buradaki arkadaşlar, şunların şu ML ve BL dosyalarının yedeğini aldınız. Çünkü bunlar arkadaşlar kayıtlı oyunlarımız. Yedeğini aldıktan sonra arkadaşlar buraya bunların hepsini siliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde buradan alıyorsunuz. Hepsini siliyorsunuz. Sonra kopyaladığımız Konami klasörünü buraya atacağız arkadaşlar. Hemen geldik. Konami klasörünü kopyaladık. Buraya yapıştırdık. Yapıştırdıktan sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle şeyler gelecek. Sonra bu aldığımız yedeğini aldığımız dosyayı buraya atacağız. Ve oyuna gireceğiz arkadaşlar. Extreme falan kullanıyorsunuz arkadaşlar. Böyle STSL PTT birincilik hatası falan alırsanız bu şekilde de düzeltebilirsiniz. Bir de online modu açık bırakmayın arkadaşlar. Extreme kullanıyorsunuz. Extreme kullanmayanlar için de bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Yeni bir video gelmesi dileğiyle. Bay bay arkadaşlar.